Bana bak, senin bu oğlan gidip şeyi şeylere söylemez değil mi Hacer'le Nuriye'ye?
Yok, söylemez. S- sanırsam inşallah söylemez. Bilmiyorum yani. Söylememeli.
Hacer nereye?
Ne nereye ya? Hı? Ahmet'e gidiyorum. Ne var? Ne oldu?
Ahmet'e mi?
Göremez miyim oğlumu? Ona da mı bir şey diyeceksin? Sus!
Bir şey demeyeceğim ben ya. Şu sinire bak Allah aşkına.
Arif, biz dayak yemeden bu işten yırtar mıyız sence?
Yok yok. Biz temiz bir dayağı hak ettik bence.
Hak ettik değil mi?
Baksana şu boyla sinire bak ya.
Anne.
Annem ay ödümü patlattın be.
Ne bileyim böyle dükkanın etrafında dolaşırken görünce bir şey oldu sandım.
Niye etrafında dolaşacağım canım? Ben seni görmeye geldim. Nasılsın? Ha, seni göreyim dedim de şey pat diye öyle girmek istemedim.
Ya anneciğim olur mu öyle şey ya? Bu bizim de dükkanımız.
Hmm, bizim de. Seninle bir şeyler konuşmam lazım oğlum.
Dinliyorum.
Şimdi burada böyle olmaz. Müsaitse içeri geçelim.
Gel.
Aman. Oğlum çok güzel olmuş. Çok da para harcamışsınız.
Fikret Bey parayı esirgemiyor. Biz de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Ee, açılış ne zaman?
Bugün akşamüstü.
Hayırlı olsun.
Dinliyorum anne. Ne konuşacaksın benimle?
Oğlum ben Azra ile ilgili bir şeyler söyleyip senin canını sıkmak istemiyorum ama... Yani böyle çok düşündüm. Gitsem mi gitmesem mi, gitsem mi gitmesem mi diye ama... Yani sonradan pişman olmanı istemiyorum oğlum. Sen ne diyorsun bu işe? Ha? Yani Zola'yla Azra ne diyorsun?
Hayırlı olsun diyorum anne. Umarım ikisi de mutlu olurlar.
Sen beni mi kandırıyorsun eşek sıpası? Lan ben bilmiyor muyum? Siz çocukluğunuzdan beri birbirinize aşıksınız oğlum. Ya geçip de karşıma beni mi kandırıyorsun oğlum?
Aşıktım anne. Tabii insan üzülüyor. Kolay değil öyle iki günde unutmak. Ama bizden olmaz artık anne. Azra ile Zola yakışıyorlar. Ve artık aralarında üçüncü bir kişiye gerek yok. Anne Azra yeterince üzüldü. Ve artık ben onun mutlu olmasını istiyorum.
Doğru. Sen bu Çağla konusunda ciddi misin oğlum? Ha? Yani ne oldu da sen takıldın o kıza ya? Ben o onu bir türlü çözemedim, anlayamadım oğlum.
Hacer anneciğim merhaba. Hoş geldiniz. Aşkım. E ne zaman geldiniz? Ben hiç duymadım.
Cevabımı aldım.
E, bu arada e, akşam üzeri açılışımız var. Mutlaka bekliyorum.
Teşekkür ederim kızım. Bir manim olmazsa gelirim.
İnşallah.
Hayırlı olsun tekrardan.
Görüşürüz.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.